Merhabalar, bugünkü oyunumuz sözel oyunlar kategorisinden tamamlı oyunu. Oyunumuz iki zorluk seviyesinden oluşuyor. Kademe bir ve kademe iki. Öncelikle kuralı okuyalım, anlatalım. Ondan sonra kademeleri inceleyelim. Kuralımız soru işaretlerinin yerine her satırdaki birinci sözcüğü tamamlayan, ikinci sözcüğü başlatan harfleri bulunur. Bu harfler yukarıdan aşağıya doğru birleştirildiğinde hangi sözcük oluşacak? Yani kademe bir için buraya soru işaretinin bulunduğu yere öyle bir harf ya da harfler bulacağım ki hem buradan anlamlı bir kelime oluşturacağım, hem buradan başladığımda yine anlamlı bir kelime oluşturacağım. Aynı şey ikinci satır için de geçerli. Ortadaki soru işaretinin bulunduğu yere öyle bir harf ya da harfler bulacağım ki anlamlı bir sözcük hem baştan hem de bu tarafa doğru anlamlı bir sözcük oluşacak ve yukarıdan aşağı okuduğum zaman da yine anlamlı bir sözcük olacak. Kademe ikiye geçtiğimizde bu durum üçe çıkıyor. Yani üç heceli bir kelime bulacağım yukarıdan aşağı okuduğumda. Ee, örnek üzerinden tekrar bakalım. Daha net anlayabiliriz. Ee, kem hecesi verilmiş. Kemi tamamlayan bir hece bulup anlamlı bir kelime oluşturacağım. Bulduğum heceyle başlayıp ıtla biten yeni anlamlı bir kelime oluşturacağım. Şu şekilde yazarsak yukarıya alalım. Kem, kem ve ıt kelimesi, hecesi. Buraya öyle bir hece bulacağım ki hem kem anlamlı hale gelecek hem de bu heceyle başladığımda ıt anlamlı bir kelime oluşacak. Keman, anıt. Keman, anıt. Bir aşağıya geçtiğimizde i ile başlamış, denle bitmiş. Buraya bulacağım hece yukarıdan aşağıda bu sefer anlamlı bir kelime olacak. İ ile başlayan iğneyi deneyelim. İğne neden? Güzel, yukarıdan aşağı baktığımızda da anne sözcüğünü elde etmiş oluyoruz. Şu şekilde gruplandıralım. Pardon, şu şekilde gruplandıralım. Daha net görülmesi açısından. Keman, anıt, iğne, neden ve son olarak da yukarıdan aşağı baktığımızda anne. Yani kelimelerimiz şu şekilde oldu. Keman, anıt, iğne, neden. Yukarıdan aşağı baktığımızda da anne. Yani bizden istenen sözcük anne sözcüğü. Kademe ikiye geçtiğimiz zaman tekrar şeyimizi açalım. Yazı tablomuzu. Evet. Per hecesi verilmiş ve R S verilmiş. Öyle bir hece bulacağım ki hem peri kelimeye yapacak hem de R S'yi anlamlı bir kelimeye dönüştürecek. Perde ders. Perde ders. An boşluk soru işareti Ş. Buraya yazacağım hece anne neşe. S soru işareti rak. Yukarıdan aşağı baktığımız zaman da dene, deneme, deneme, ezme, merak. Yani şu şekilde oluştu. Araya birer boşluk bırakalım. Perde, ders, anne, neşe, ezme, merak. Bizden istenilen kelime de deneme olarak karşımıza çıkıyor. Şu şekilde ortadaki hecelerin birleşimi de yukarıdan aşağı D N M. Yani sorunun bizden istediği asıl cevap ortada hangi sözcük çıkacak dediği için deneme sözcüğüdür. Oyunumuz bu şekilde.
Kademe bir için verilen iki farklı durum, kademe iki için verilen üç farklı durumda heceleri, harfleri buluyoruz. Hem baştan anlamlı hem ortadan okuduğumuzda sona doğru anlamlı bir kelime oluşturacak. Yukarıdan aşağı okuduğumuzda da anlamlı bir kelime olacak. Ve asıl sorunun bizden istediği yukarıdan aşağı soru işaretlerinin yerine yazdığımız harfler yukarıdan aşağı okunduğunda hangi sözcük olduğu. İyi eğlenceler, kolay gelsin.